Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
5-3-72 combo özelliğini işaretliyor. Sunucuya uygun hız değerini girip bir tuş ataması yapıyoruz. Makronun sağ tarafındaki slot ayarlarını oyundaki diziliminizle birebir aynı olacak şekilde ayarlayın. RealKO ve USKO gibi sunucularda ek ayarlar menüsünden Driver modunu aktif ederek kolay bir şekilde kullanabilirsiniz. 70-72 combo özelliğini işaretliyor. Hız ayarını girip bir tuş ataması yapıyoruz. Makrodaki slotunu oyundaki slot ile birebir aynı olacak şekilde ayarlıyoruz. En ideal hız değerini sunucuya göre kendiniz test ederek bulabilirsiniz. Burada ise hem 5-3-72 hem de 70-72 combo seçeneklerini işaretliyoruz. PK esnasında dilediğiniz komboyu atadığınız tuşa basarak anında yaptırabilirsiniz. Makro, otomatik olarak F geçişi yaparak seçtiğiniz komboyu sorunsuz şekilde yapacaktır.
Tarama kombosu için makro slotlarını oyunla eşleyip bir tuş atayın. 5-3-72 veya 70-72 ile atak yaparken, dilediğiniz an tarama tuşuna basarak kesintisiz geçiş sağlayabilirsiniz. Bu özellik, sizi rakiplerinizden daima bir adım önde tutacaktır.